Ya günaydın, bir şey diyeceğim ya. Biz otobüse bindik. Stada gidiyoruz. Yol üstündeyiz. Adam şuradan makasa girdi. Şurada stat. Bize dedi ki burada inmeniz lazım. Araya gireceğim dedi. Ama adam stada gitti. Resmen bizi yol üstünde attı ya. Ve attı ya, bizim gitmemiz gereken yere gitti ya. Abi şaka mı yapıyor? Çok sinirlendim sabah sabah. Bak vallahi çok sinirlendim. Yepyeni videodan hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Şu an üstümde benim liseden kalma takım eşofmanımı görüyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki ne alaka? Şu an biz Kayseri'nin kongre salonu değil, ne salonu? Büyük şey, ne salonu mu? Kadir Has Spor Salonu'ndayız şu an. Burada birazdan benim lisemin, mezun olduğum lisemin basketbol final maçı var. Biz de bunu duyduk. Hazır buradayken gelelim, lisemizi destekleyelim, katılalım falan filan dedik. Bugün ne yapacağız peki? Bugün günün vlogunu çekeceğiz. Güne de böyle başlıyoruz. Saatlerimiz şu an dokuzu on yedi gösteriyor. Şimdi maça gireceğiz. Ondan sonra efendime söyleyeyim takımı destekleyeceğiz. Sonra çekeceğiz. Gün içinde bakalım neler yaşayacağız, neler geçireceğiz. Hepsini sizlerle paylaşacağız. Efendim videoya hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Ne yapacağız? Kısa bir özet geçeyim hemen. Şimdi maçı izleyeceğiz. Maçtan sonra Allah kerim. Sonra halı saha var Feyzi ile, ona gideceğiz. Sonra Kadir Alp abi falan gelecek. Güzel bir gün ya bugün. Mutluyuz yani öyle. Pollyanna falan mıyım neyim lan ben?
Alandayız. Abi alandayız. Şampiyonluk ya, takımı hiç bilmiyorum. Karşı rakibi de hiç bilmiyorum. Şampiyonluk gelir mi gelmez mi emin değilim. Eğlencesine geldik. Umarım da kazanırız. Kupayı alıp gideriz diyorum. Başka da bir şey demiyorum. otuz beş yirmi iki yeniliyoruz.
Ya beni niye çağırıyorsun?
Ne diyorsun, yener miyiz?
Yeneriz.
İnşallah yeneriz. Bilmiyorum. Pardon.
Tabii pardon lan. <laughs> Tabii pardon lan.
Oğlum yetmiş üç kırk oldu lan.
Ya bu ne bu ne?
Durum çok vahim.
Oğlum yenildik. Evet çok değerli arkadaşlar, az önce maçtan çıktık. Maç kaç kaç bitti? seksen dört elli iki falan bitti.
Sayende.
Biz otuz iki sayı fark yedik. Tam da bu sıra bizim lisedeki çok değerli dostumuz, sizin kanalda ilk defa göreceğiniz sevgili Bora Hamurcu.
Merhabalar.
Evet.
Merhabalar efendim.
Dedi ki gelin beraber gidelim. Bize dedik ki neden olmasın. otuz yememiz hakkında ne düşünüyorsun abi?
Ya bilmiyorum. Öyle
Ne olacak bizim bu halimiz? Arkadaş şöyle bir durum var. Bizim de son çıktığımız şampiyonluk maçında biz de otuz yemiştik. Bugün de tarih tekerrür etti ya.
tarih tekrar ediyor o zaman.
Gerçekten anlamadım. Öyle şimdi de şehir merkezine doğru gidiyoruz. Maç bitti. Öyle mal gibi artık günü geçirmeye devam edeceğiz. Sen ne diyorsun oğlum?
Sabah sekiz buçukta kalktığıma değdi mi değmedi. Ama iyiydi yani. İyiydi yani.
Merhabalar. Değişik oluyormuş ya hissiyat.
Tabii kamera karşısı gerçekten çok değişik. Ben mesela toplum içinde konuşamıyorum böyle.
Evet.
Utanıyorum çünkü.
Ben de toplum içinde konuşup YouTube'da konuşamadığım gerçeği peki.
Yok canım oğlum çok iyisin lan Bora.
Senin sayende.
<laughs> Evet devam ediyoruz. Evimize geldik, odamıza geldik. Şimdi evdeyim, üstümü başımı bir değiştirdim tabii. iki saatlik bir aram var. Şimdi dışarıda bir şey yapamayacağım. Bundan dolayı eve geldim. Bu iki saatimi de ders çalışarak değerlendirmek zorundayım. Haftaya çarşamba benim vizem var. İkinci vizelerim başlıyor. Buraya vize bitti geldik. Döneceğiz, gene vize var. Öyle bir saçmalık. Şimdi şurada gene bizim defterimiz, ondan sonra kitabımız, kalemlerimiz. Hazırda bekliyoruz. Biraz daha not alacağız. Yaptıklarımızı tekrar edeceğiz. Ondan sonra da çıkacağız, halı sahaya gideceğiz. Günlük videomuz bu şekilde devam ediyor. Birazcık tabii gene vizelere bir hazırlık yapıyoruz yavaştan. Bu arada yarın ehliyet sınavım var. Onun içinde bir hani bu kaputun içindeki motor, efendime söyleyeyim, akü, onlar bunlar yerleri nerede falan filan, onlara da bir bakacağım. Yani sınavda soracakları için. Öyle bugün biraz yoğun bir gün oluyor gibi. Ama boş bir gün oluyor gibi.
Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like a drug. This time I won't let you in. You're playing with fire.
Evet, halı saha için yola çıktık. Şu an iniyoruz aşağı doğru. Sabah bildiğiniz gibi maça giderken spor üstümüz vardı. Şimdi onu değiştirdik. Toplum işe girdiğimiz için falan. Tabii. Arkamızda şurada spor çantamız var. Birazdan halı sahaya gireceğiz. Oyunumuzu oynayacağız, topumuzu oynayacağız. Sonra çıkacağız, yemeğe gideceğiz falan filan. Birazdan Fevzi ile buluşacağız. Bugün Fevzi'yi hiç görmediniz. Kadir Alp abiyle buluşacağız, onu da görmediniz. Devam ediyoruz.
Vlog mu? Eyvallah. Halı saha boy.
Halı sahaya gidiyoruz. Biz sabahtan beri maça gittik Anıl'la. Gezdik, tozduk.
Maçın devamı bu.
Hemen maç tüm gün vlog çekiyoruz.
Eyvallah.
Birazdan şey maça gideceğiz. Şuraya bir yere koyarım. Bizim bir ara seri olarak yaptığımız bir halı saha vardı. Bir galibiyet biz almıştık. Bir galibiyet rakibimiz almıştı. Son maça kalan ve onu bizim vloga dönüştürdüğümüz. Şuraya koyarım. Çok güzel bir vlog olduğunu düşünüyorum şahsen.
Eyvallah. O iyiydi.
Bizim de kazandığımız bir maçtı. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi o maçı yaptığımız sahaya gidiyoruz. Orada nerede? Şurada. Tam şura. Şu an yoldayız, yürüyoruz. Fevzi ile beniz. Birazdan Anıl da gelecek. Ondan sonra Kadir Alp abi gelecek. Tatavasyon devam ediyor.
Tatavaya devam.
Tatavaya devam.
Bir günde iki spor fazla ya.
Birini biz oynamadık ki oğlum.
Yoruyor ya. Olsun ama yoruyor yine.
Şu an sahada oynayanlar kim biliyor musunuz mu? Sabahki maçı yapanlar.
Sabahki <laughs> adamlar basketi bırakmış gidip basket.
Baskette otuz yiyince erkekler. Neyse şimdi hazırlandık. Gireceğiz içeri. Çok uzun zaman oldu ben oynamayalı. Bayağı uzun oldu. Ben bu spordan bayağı kopmuştum. Uzun zaman sonra ilk defa oynayacağım. Bakalım, umarım şey olur yani. Güzel olur.
But this time I won't collide like I did yesterday. Yesterday. You broke my heart once again. I won't buy the dust in return. I can't give it, I can't give it, I won't give in this time. You broke my heart once again. Well, you bad, but you're better for me. I can't give.
İlk yarı iki sıfır. Evet, mola verdik şimdi. Su falan içtik. Rahatça öndeyiz yani. Oyunun direkt hakimiz. Kafa rahat.
I can't go back to you, I'm stronger than that. Been to the dark side of the moon. So if you should far away, I won't go back to you.
Tezgah.
I'm stronger, I'm stronger, I'm stronger today. I'm stronger today.
Bitirdik maçı.
Al bunu al.
Maçı bitirdik. Kaç kaç bitti?
beş iki.
beş iki.
Hiçbir şey atamadım ama olsun.
Temizinden. Kılçıksız. Ben de tamam. Maçı bitirdik. Birazdan üstümüzü başımızı giyeceğiz. Dışarı çıkacağız. Yeter artık. İyi ter attık beyler. Haftaya da yapalım bunu.
Şey vereyim. Defansta bir tane normalde gözlük takıyor. Maçta takmadı. Galatasaray üstü var.
Evet.
Şey.
Tamam.
Karşının defansı.
Evet.
Bak o çocuğu bize verip karşıya Arda'ya da Eren'i verseydi o zaman şey olurdu işte.
Dengeli olurdu.
O zaman dengeli olurdu takımlar. Ya da Metin karşıda olsaydı mesela o zaman dengeli olurdu.
Neyse.
Bence de.
Fevzi Paşa nasıldı sence maç?
Ama
Maç iyiydi ya hani.
Gene kaybetmedik. Gene kazandık.
Hani daha ilk defa oynuyoruz ya oğlan
beyler yürür müsünüz, polis mi çağırayım? yirmi dakikadır iki adım falan at.
Evet, dediğim gibi çıktık şu an halı sahadan yürüyoruz. Yemek yemeye gidiyoruz. Yemek yiyeceğiz, ondan sonra artık gün neler getirir ona bakacağız.
Şey soracağım lan, kapandı mı?
Ne yapalım?
Yemek yiyeceğiz. Buradan da Kadir Alp abi gelecek birazdan. Ondan sonra da öyle takılmaca.
Yoruldum.
Anıl'la söylüyorum. Gelirlerse gelsin.
O kadar. Yani.
Tabak
Yarışma mı bu peki?
gibi. Yani sen yersen
Ne kadar yiyeceksin de çeyrek altın kazanacaksın?
hacı ne bileyim elli altmış tane falan. Ama bizimkiler gibi ince uzun değil. Kısa kalın gibi bir şey.
Dolu dolu.
Bugün gideceğiz mi? <laughs> Şey.
Hayatını kurtardım.
Evet, şu an ekip toplandı, dört kişiyiz.
Bilmiyorum abi.
Hayatını kurtardım bro.
Kadir Alp abim de geldi.
Video mu?
Video abi, vlogdayız. Bugün sabahtan beri vlog çekiyoruz. Maça falan da gittik.
Az önce çok üzgün bir olay yaşadık. Brezilya elendi. Gerçi hiç umurumda değil ama.
Evet.
Adı ne lan bunun?
Abi kimin? Neymar'ın mı? Neymar Junior değil miydi ya? Neymar'ın ismi neydi lan?
Soyadı Junior mu oğlum?
Hadi gidelim ya.
Salaklar ya.
Şu oynayacak.
Biz geçen bir geldik buraya gene FIFA oynamaya. Şimdi onun rövanşına geldik. Bunun bir rövanşını alacağız.
Ama tam rövanş sayılmaz. Senin takımında bir kadrola
Ha doğru. Benim, evet, ben Fevzi'yle değildim. Şimdi Fevzi'yle oynayacağım. Ama gene kazanacağız. Sıkıntı yok.
Cam açık
hallederiz ya.
Öyle. Şimdi şuraya PlayStation oynamaya gidiyoruz.
Dur diyor. Bir şey diyor. Fevzi bir şey diyecek.
Ne ya?
Bir şey demeyeceğim, devam. Ahmet, video kapatınca bir şey diyeceğim.
Tamam tamam. <laughs>
Hayır şimdi. Ne olur şimdi söyle.
Bizi oğlum hayır olmaz.
Hayır hayır şu an denmez. Hayır şu an denmez.
Vallahi olmaz. Şu an olmaz.
<laughs> Şu an denmez.
Arkada
Alayına bastı.
Ahmet yine Hırvatistan alırsa
Gel bak geri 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 geri.
Brezilya yenildi ya, diyor ki Brezilya Hırvatistan maçı yapalım, hıncımızı alalım diyor. Ya gene yenilirsek?
Bana kol bro. Şimdi bana bastı.
Çakıyoruz mu Fevzi?
Teammate çakıyoruz.
Alayına bastı.
Yes sir.
Yes.
Çak.
Gel.
Yeah boy.
Ahmet
İşte bu kadar.
Sağa geç.
kolunu seç, bekletme.
Pardon.
Isındık diye, ısındık diyelim.
Isınma.
Isınma mıydı Fevzi?
Bence dümdüz devam ya.
Allah koyduk geçtik.
Kupa finali yeniden başlat ya.
Hadi başlat.
Ay.
Aa devam mı? Aynı takımda.
Niye olmasın ki?
Bana yazar.
Yenildik bro.
Evet bir bir. Olur. Nazar.
Isındık bro.
Nazar.
Bana yazar bana.
Sıkıntısız. Yok.
Yeni takım.
Bizde.
Bir saniye bak.
Eşek ne yaptı?
Ya bu nasıl gol ya? Ya yüz onla yenecek gol mü bu ya?
Bak. Bak eşek Tsubasa oldu ya.
Dayı böyle, böyle bir şut yok ya.
Benim bitirişim daha güzel bu arada.
Ondan sonra kafayla gol oldu işte. Ya hayır ya, böyle bir son olamaz ya.
Eee. Eee.
Abi üç ikiden üç üç dört üç oldu ya. Sondaki pozisyonları görseniz var ya. Aklınız ayağınız şaşar ya. Of! iki bir seride durum.
Ya Jo Jota'yı öldüreceğim.
seksende attık, üç iki oldu.
Ya Jota'yı öldüreceğim ya.
Son maça kaldık. Gene son maça kaldık. Allah!
Rematch.
Allah!
Okey.
Rematch mi Ahmet?
Okeyim ben. Rematch okeyim.
Tamam hadi rematch.
Hadi bakalım. Final maç yani alan alır. Hadi bakalım.
Kesin diyorum. <laughs>
Tamam.
Ulan dört üç bitti lan.
Ateşim çıktı.
<laughs>
Bu video çöp ya.
Ateşim çıktı lan.
Ay ay.
Bak kardeşim siz boş topu boş topu oynamışsınız.
Evet.
Bu ne?
Oğlum çok değişik maç oldu. üç üç oldu. Ondan sonra kalp kriziyle beraber devam ettik. dört üç yenildik. Totalde de üç iki yenildik. Of. <laughs> Ne diyorsun Fevzi?
Çok uzun.
<laughs> Ay geçmişler olsun.
O röveşata maçı bu golle, röveşata golü bu maçta mı ya?
Hmm. Yok. Önceki maçtaydı.
Bu gol neymiş?
Aa.
Bu maçtaymış.
Allah kahretsin sizi ya. Şu rezilliğe bak ya.
Biz bir de bu maça iki sıfır önde başladık ya.
Bak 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 abi abi harakiri çekiyor resmen. Aa!
Ortalık hareket ayrı mesela. Ortaya açalım.
Birinci halı saha kazandı. iki ve üç kaybetti.
Abi.
Gelmedi. Ve gelmedi.
Abi yenildik abi. Hesabımızı ödedik çıktık abi.
Kader, kader. Olur herkesin başına gelir.
Neyse ilk maçı dediğimiz gibi biz kazandık. Şu an bir bir oldu.
Şöyle geçeyim de kamera açısı düzgün.
Vallahi benim canım eve gidip uyumak istiyor çünkü yarın sabah sekiz buçukta sınavım var.
Ben halı saha aşeremiyorum çünkü benim bacağım yok.
Evet abimin bacağı sakat. Abim bacağı yok yani.
Sakat değil, yok.
Harbi yok yani.
Arkadaşlar geçen basket oynuyorduk. Kobe denedim, bacağım böyle oldu. Videosu var bu arada. Gerçekten öyle oluyor. Buraya efekt de koyabilirsin ama bacak nasıl oluyor biliyor musunuz?
Ya o video var aslında da. Sabah hani Kadiras'a gittik ya, orada basket potalar var dışarıda street. Biz orada oynarken abimin bacakları şöyle oldu.
Bak şöyle bak bak. Kobe yapıyor Kobe. Onu Kobe yapıyormuş işte.
Onu sadece Kobe yapıyormuş ha. Onu biz yapamıyoruz. Öyle olunca abimin bacağı gitti falan filan. O yüzden şu an ameliyatlı olduğu için yürüyem şey spor yapamıyor kendisi.
Ama ama geçen sene eğer başlasaydım bu işlere çok iyi videolar çıkardı şu Tuna Park'ta.
Evet.
Omzumu morardığı maç.
Evet biz buraya biz buraya acayip gidelim.
O çok deliydi. O video olsaydı smaç basardım.
Duydun mu lan dediğimi? Bak sen diyor, sen kazanınca Ahmetciğim çok iyi maçtı, tebrik ederim diyorum.
Ne lan?
Sen, sen kazanınca böyle böyle. Ey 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 ey.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ben de böyle bir şerefsizim yani. Ne yapabilirim değil mi Fevzi'cim? Ben var ya kendi üzüldüğüme yenilmedim. Fevzi'nin üzüldüğüne yenildim ya.
Yok lan. Manyak.
Vallahi billahi ya.
Vallahi bir şey yok.
Lan vallahi ona üzüldüm ya. Ya Fevzi'm. Eve gidiyoruz ya yavaştan. Yarın sabah benim sınavım var. Bu arada yakın bir zamanda ehliyet aldım videosu da gelecek. Eğer ki yarınki sınavdan geçersem. Ama geçeceğimi düşünüyorum. O yüzden aldığım videosu gelecek.
Olacak bu aşkın sonu, bir barışır karam bir küsersin, beni böyle divane edersin.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi artık son kez bugünlük binaya giriyorum. Asansörü çağırıyorum. Ee, güne <clears throat> dokuzda falan başladık bugün. Yani şahsen ben sekiz buçuk gibi uyandım ki sabahki on buçuktaki maça yetişebileyim diye. Ondan sonra yollara düştük. Otobüslere bindik, tramvaylara bindik. Oradan işte stada gittik, ettik. Ondan sonra stat'tan çıktık, eve geldik, ders çalıştık. Sonra gittik halı sahaya gittik. Oradan yemek yemeye gittik. Oradan işte PlayStation oynayalım dedik. Halı sahayı kazandık. Sabahki maçı kaybettik. Akşamki PlayStation'da kaybettik. iki bir gerideyiz yani resmen. Değişik bir gün oldu ama vlog güzel oldu gibisinden düşünüyorum. Hep beraberdik. Bizimkiler, sizler. Güzelce ne? Dur bir dakika. Neyse. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Şahsen gene ben hem günümü yaşarken hem de video çekerken aşırı eğlendim. Umarım sizlere de bunu aktarabilmişimdir. Umarım siz de eğlenebilmişsinizdir ve hepinize izlediğiniz için de acayip teşekkür ediyorum efendim. İyi ki varsınız. Diğer videolar görüşünceye kadar lütfen bu kanalda kalın. Efendim bizde kalın. Hoşça kalın. Yarın sekiz buçuk ehliyet sınavım var. Umarım geçerim. Dua edin. Geçersem geçtim diye yazarım. Görüşürüz.